Resident Evil serisini sever misiniz? Eğer seviyorsanız sizin için serinin en iyi oyunu hangisi? Bana soracak olursanız serinin en iyi oyunu Resident Evil 2 Remake. İptal edilen oyunlar serisinin bu bölümünde Resident Evil'ı ele alıyoruz. Selam, ben Crisby. Yeni bir video daha hoş geldiniz.
Welcome to the family, son.
İlk oyunun başarısından sonra Capcom, PlayStation için bir devam oyununun yapımını hızla başladı. Konusu ilk oyundaki olaylardan 2 ay sonra Raccoon City'deki büyük bir zombi salgınına odaklanıyordu. Resident Evil 2 oyununun yapımına ilk oyunun piyasaya sürülmesinden bir ay sonra başlandı ve oyunun ilk görüntüleri Oil Festival'de gösterildi. Oyun Leon Kennedy ve Elza Walker adlı iki karakterle bizleri karşılıyordu. Leon çaylak bir Raccoon City polis memuru, Elza ise Raccoon Üniversitesi'ne kayıtlı ve döneme başlamaya hazır bir motosiklet yarışçısıydı. Şu anda mevcut olan Resident Evil 2 oyununda olmayıp çıkartılan iki ek düşman tipi de vardı. Bir örümcek insan melezi ve zombi maymun. Tarihler 1997 yılının Mart ayını gösterdiğinde geliştiriciler projenin mevcut yapısından memnun değildi. Kısa bir süre sonra Resident Evil 1.5 %60 ile 80 oranında tamamlanmış bir geliştirme aşamasındayken çöpe atıldı. Oyunun geliştirilmesi sıfırlandı ve Resident Evil 2'nin gerçek çıkışı Ocak 1998'de gerçekleşti. Tahmin edebileceğiniz üzere Elza karakteri ise daha sonrasında Claire Redfield olarak yeniden tasarlandı. Kendisine ufak bir gönderme de bulunuyor. Resident Evil 2 Remake oyununda onun motorcu kostümünü giyebiliyorsunuz. Ve ilginç bir şey daha söylemek istiyorum. Serinin hayranları iptal edilen 1.5 projesinin dosyalarını kurtardılar ve oyunu oynanabilir bir hale getirdiler.
Etmemek. En önemlisi de dürüst olmak. Yani dürüst olduğunuz zaman bütün kapılar sonuna kadar önünüzde açılabiliyor.
Tabii canım.
Eğer insan hayatına bunları yerleştirirse,
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben.
hayatında uygularsa, bunu manevi değerlerden vazgeçmezse ve
Helal olsun.
Resident Evil PSP için E3 2009'da duyurulmuştu ve büyük bir heyecan yaratmıştı. Capcom serinin bu yeni taşınabilir versiyonunu geliştireceğini açıkladığında hayranlar sabırsızlıkla beklemeye başladı. Ancak oyunla ilgili detaylar ve çıkış tarihi konusunda sessizlik hüküm sürdü. Zamanla proje hakkında hiçbir bilgi gelmemesi hayranların oyunu iptal edildiğini anlamaları için yeterli olmuştu. Resident Evil 0 GameCube için çıkmadan önce Capcom'un bu oyunu aslında Nintendo 64 için geliştirme planları vardı. Bu versiyon 2000 yılında Capcom'un geliştirici ekibi ve Tools tarafından geliştirilecekti. Ancak Nintendo 64 kartuşunun depolama alanı sınırlamaları nedeniyle geliştirme durduruldu. Oyunun içeriğini azaltmak için ciddi zaman ve para harcamak yerine oyunu sıfırdan o dönemde yeni çıkan GameCube için özel olarak yeniden tasarladılar. Resident Evil 2'nin Sega Saturn konsoluna çıkması bekleniyordu. Saturn portunun geliştirilmesi PlayStation sürümünden sonra başladı. Capcom bu üretim sırasında konsolun işlemcisinin istediklerinden daha yavaş olduğunu ve grafik hesaplamalarını işleyemediğini düşünerek projeyi erken aşamada iptal ettirdi.
2002 ve 2003 yılları arasında Raylight Studios tarafından Game Boy Advance için Resident Evil 1 ve 2 teknoloji demosu geliştirildi. Bu İtalyan şirket Blue Rose oyun motorunu kullanarak Resident Evil'ı Game Boy Advance'e getirmeye çalıştı. Ne yazık ki Capcom Game Boy Advance'e olan ilgisini kaybetmişti. Bu nedenle Game Boy Advance için geliştirilen Resident Evil portlarını reddetti. Capcom Resident Evil 4 için yeni bir yön arayışındaydı. Hideki Kamiya liderliğindeki ekip Resident Evil serisinin 4. oyunu üzerinde çalışmaya başladı. Ekip Resident Evil serisinden farklı daha dinamik bir oyun deneyimi sunmak istiyordu. Bu doğrultuda yeni oyun için çeşitli fikirler ve konseptler geliştirildi. Resident Evil 4'ün orijinal versiyonu G virüsü kullanılarak süper insan haline gelen Lord Spencer'ın oğulları olan baş kahraman Tony Redgrave ve ikiz kardeşi Virgil'ı takip ediyordu. Tony insan formunu koruyor ancak üstün becerilere ve zekaya sahip. Yönetmen Hideki Kamiya ayrıca dinamik bir kamera sistemi için serinin önceden işlenmiş arka planlarını bırakmaya çalıştı. Oyun 1999'un sonlarında geliştirilmeye başlandı ve 2000 yılına kadar devam etti. Korku temasının yanı sıra aksiyona odaklanan geliştiriciler Resident Evil dünyasına uymaya devam ederken dövüşü yoğun bir şekilde stilize etmeye çalıştı. Oynanışın değişikliği daha sonra seri için fazla radikal bulundu ve bu versiyon popüler hack and slash Capcom oyunu olan Devil May Cry'e dönüştü. İlk prototipin Devil May Cry'e dönüşmesinin ardından Capcom'un bir diğer geliştirici ekibi Resident Evil 1 oyunu ile birlikte 4. oyunu da Capcom için geliştirmeye başladı. Bu oyun resmi olarak 2002 yılında duyuruldu. Bu versiyonun olayı Leon Kennedy'nin Oswald Spencer'a ait bir Avrupa kalesine sızmasını anlatıyordu. Leon hikayede virüsün kökenlerini keşfedecekti. Bu versiyonun geliştirilmesi daha sonra teknik zorluklar nedeniyle iptal edildi. Bu teknik sorunlardan biri o zamanın teknolojisiyle düzgün bir şekilde canlandırmanın imkansız olduğu söylenen Black Fog düşmanından kaynaklanıyordu. Yapım aşaması durduktan sonra bu versiyonun prototipi kadın kahramanı ve köpeği olan bir hayatta kalma korku oyunu yaratmak isteyen Capcom'un bir diğer geliştiricisine verildi ve bu yeni oyun 2005 yılında piyasaya çıkan Hunting Ground oldu. Üçüncü versiyon ise E3 2003'te gösterildi. Bu versiyon bir malikanede geçiyordu ve Leon'un orta çağdan kalma zırhlar ve canlı bebekler gibi paranormal düşmanlarla savaşmasını içeriyordu. Bu halüsinasyonlar Leon'un bir virüs tarafından enfekte edilmesinden kaynaklanıyordu. Bu versiyondaki en önemli düşman büyük bir kanca taşıyan hayalet görünümlü bir adam olan Hookman'di. Kancalı adam sık sık ortaya çıkıyor ve Leon'u kale boyunca takip ediyordu. Ve bu oyunda diğer oyunlarda olmayan bir şey vardı. Nişan aldığınızda ilk kez omuz üstü bakış açısına sahip olacaktınız. Ve tahmin edebileceğiniz üzere bu versiyonda teknik sınırlamalar nedeniyle iptal edildi. En büyük engel ise GameCube'ün Leon'un halüsinasyonları için gerekli olan her iki odanın eş zamanlı versiyonunu yükleyememesinden kaynaklanıyordu. Son versiyonumuz ise zombi versiyonu. Bu versiyon hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Bilinen tek şey ise Dabaman olarak adlandırılan yeni bir insan düşman türü olacağıydı. Ve bu projede tahmin edebileceğiniz üzere başlandıktan hemen kısa bir süre sonra sona erdi. Dabaman ise ismi değiştirip daha sonra Ganados olarak geri döndü. Evet, iptal edilen oyunlar bu kadardı. Beni buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunda kalın.